Yediğin ekmeğin hatırı vardır, içtiğin suyun. Bu dünyaya kasıt çakacağı sanma, vefa en büyük pusula. Ne gençlik kalacak yanımıza, ne egolarımız, ne de bencilliğimiz. Terazi şaşmayı görsün bir kere. Düm sövdükleriniz dost verir. Ancak emeği üzerinde olansa düşman. Bugüne bakıp ben böyleyim deyip de keyiflenme. Hakkın terazisi şaşmaz elbette. Dön bak geçmişe, yıllar bir gün gibi. Yalan dünya aldatmasın bizleri. En çok ihtiyacımız olacak vefa, saygınlık, ve merhamet, bundan daha kıymetli hazine ne ola ki?